Ses gelmiyor galiba. Bu, yani Bursa trafiği bilememezlik falan, kusura bakmayın lütfen. Pembe Yıllar Pazarı ile karşınıza çıkmıştık. Ve siz bizi tüm Bursa basını olarak, çok İzler Derneği olarak karşınıza çıkıyoruz. Bizim umudumuzun rengi pembe.
Pembe İzler benim için çok farklı anlamlar taşıyor. Her şeyden önce bu hikayenin içinde Kayahan da olduğu için aslında. Beraber tanıştık Arzu'yla ama sonra öyle bir dost sahibi oldum ki ben de. Ömürlük dostluklar denir ya, aynen öyle, onun gibi bir şey. Benim için aslında hakikaten çok karışık duygular içindeyim. Bir yandan çok heyecanlı ve çok mutluyum. Böyle bir sebepten dolayı ilk konserimizi veriyor olmak çok müthiş bir heyecan. Bir yanımda tabii ki buruk ve eksik, çünkü senelerce hep el ele, birlikte beraber sahneye çıkmaya alışkın olduğum Kayahan yanımda olmadığı için. Ama benim ne kadar kalbime yakınsa şarkılarıyla ve bıraktığı izlerle dinleyicilerin ve sizlerin de kalbine o kadar yakın olduğuna inanıyorum. İnşallah çok güzel bir gece olur ve biz de Arzu'nun bahsettiği gibi hep birlikte bir pembe iz bırakırız.
Adını bile duyduğumuz zaman insanın psikolojisini bozan, bu çok önemli. Bence işin manevi tarafına çok yüklenmek lazım. E, morali yukarıda tutmak bu hastalıkta çok önemli. Her ne kadar bazı türlerinin tedavisi olmasa da maalesef. E, biz çok sevdiğimiz bir insanı da bu e, hastalıktan dolayı kaybettik. E, İpek'in değerli eşi bizlerin hakikaten manevi babasıydı. Hayatımızda büyük eksiklik olduğunu söyleyebilirim. Ama bugünkü e, konserin de e, bence çok başka bir tarafı olacak. Çünkü e, bir müzisyenin, bir bestecinin aslında ne kadar ölümsüz olduğunu da bir kere daha göstereceğiz.
Evet.
Çünkü ölümsüz şarkılar bıraktı.
Evet.
Hatta diyebilirim ki söz ve müzik yazarı olarak Türkiye'de bu kadar hit repertuarına sahip zannediyorum başka kimse yok. Yani benim düşüncem böyle en azından. Kendi şarkılarını yazıp söyleyen ve bu kadar çok hit şarkıyı biz provalarda da o kadar zorlandık ki seçerken hangisini çalsak sanki bir, bir tarafı eksik kalıyor öbürünü çalmadığımız için. Yani sabaha kadar çalınabilecek kadar şarkı bırakmış. Ee, bir ömürlük hakikaten çok özel şarkılar. Ee, ve yani burada başlamak, bu dernek için, Pembe İzler için başlamak. Dediğiniz gibi e, özellikle bu konuda ve çok konuda Türkiye'de mağdur olan kadınlarımıza bir nebze bizim de elimiz uzanırsa ve bugün de buna vesile olursa ne mutlu bize.
Bu konser bir ilk, yine sizin dediğiniz gibi. Yani İpek'in e, arkasında önemli bir destek olmadan kendi E, solistiyle sahne alacağı ilk konser, bizim üçümüzün bir arada beraber çalacağı ilk konser. E, yani Kayahan olmadan. Ve hani bir Kayahan repertuarıyla Kayahansız bir şekilde üçümüzün bir arada tekrar çalacağı bir ilk konser. Bu ilk konserin ilk olmasını da özellikle de İpek tercih etmişti. Daha önce bir iki konser ihtimalimizi e, sadece bugünü yapmak üzere erteledik. Bazılarından vazgeçtik.
Evet, evet.
E, bundan böyle birkaç, iki ay, bir buçuk ay önce falan. E, o yüzden heyecanlıyız. E, yani Pembe İzler premier olacak Pembe İzler'de böyle bir şey
Premierimiz olacak yani, değil mi?
Ama Bursa buna çok değer.
yapmayı.
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Gerçekten çok, Bursa bunu çok hak ediyor gerçekten.
E, kendi
Sizin için, sizin için.
Tam bitti.
Varsa, varsa, varsa şeyin ben yapamayabilirim zaten. Kendimden emin değilim.
Bir gün belki hayattan geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime. Cevap veremem ama ağlar yalnızlığına. Ve işte artık
Günleri sayıyorum. Hani sensiz yapamazdım ya. Yalan bilemiyorum. Hak etmedim. Aramızda uçurumlar yeniden seven o bakışlar anlatsana içimdeki duvarı yıkamazlar. Aramızda uçurumlar yeniden seven o bakışlar anlasana. Sensizlik sızısı içinde saklı.
Sen de mi aklıma sığmıyor, sen de mi? Sen misin her şeyi silmekten bahseden? Böyle gitmek var mıydı? Demek yine bana hüsran, bana yine hasret var, yine bana esrar günler düştü. Eyvah, yine bana hüsran, bana yine hasret var. İçinde hatıralar delik deşik, mektupları okudum seçip seçip zaman. Üzülüyor üzülmedim aman, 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 aman. İçinde çiçekleri, baharları bekledim, doğmadı güneşleri, döndüm özümde dünya gözüyle, olmadı işte aman. Fark etmez mesafeler, canım çeker, gözüm gözüne değer.